Ne zaman şarj soketinin değiştirilmesi gerektiğini anlarsınız? Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınız. Bugün sizlerle yeni ve çok önemli bir video paylaşıyorum. Başlığımız ise, ne zaman şarj soketinin değiştirilmesi gerektiğini anlarsınız. Umarım beğenirsiniz, ama izlemeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylece video daha fazla kişiye ulaşabilir. Teşekkürler. Şimdi videomuzu izleyelim. Telefonunuzu şarj etmek, her gün yaptığınız bir şeydir ve genellikle birden fazla kez yaparsınız. Çalışmayan bir şarj soketi ile en iyi akıllı telefon bile birkaç saat içinde kullanılamaz hale gelir. Peki, şarj sorunlarınızın basit bir sorundan, örneğin soket içindeki kirden mi kaynaklandığını yoksa soketin tamamen değiştirilmesi gereken büyük bir sorun olup olmadığını nasıl anlarsınız? Erken aşamalarda sorunun farkına varmak, zaman, para ve en çok ihtiyacınız olduğunda telefonunuzun boş olmasının verdiği hayal kırıklığını önleyebilir. Bu yazıda, bir şarj soketinin bozulduğunun belirtilerini, bu sorunun neyin sebep olduğunu ve ne zaman değiştirilmesi gerektiğini açıklayacağız. Bozulmuş şarj soketinin yaygın belirtileri. Geçmeli şarj bağlantısı. Şarj kablosunu taktığınızda gevşek veya sallanıyorsa, bu, soketin aşındığının güçlü bir işaretidir. Zamanla, kablonun defalarca takılıp çıkarılması, port içindeki küçük metal pimlerin bükülmesine veya gevşemesine yol açarak, kablonun yerinde durmasını zorlaştırır. Yalnızca belirli açılarıyla şarj ediyor. Şarj kablosunu belirli bir pozisyonda tutmak zorunda mısınız? Belki kabloyu yukarı veya yana doğru tuttuğunuzda şarj oluyor ama bırakınca duruyor. Bu genellikle iç pimlerin bükülmüş, hasar görmüş veya şarj cihazıyla düzgün bir temas kurmadığı anlamına gelir. Yavaş veya düzensiz şarj, telefonunuza alışılmadık derecede uzun sürede şarj oluyorsa veya şarj başlıyor ve rastgele duruyorsa, sorun soketten kaynaklanıyor olabilir. Yavaş şarj, hatalı kablo, adaptör veya bataryadan da kaynaklanabilir. Ancak çoğunlukla port içindeki aşınmış temaslarla ilişkilidir. Takıldığında yanıt vermiyor. En belirgin işaret, telefonunuzun şarj cihazını hiç tanımadığı zamandır. Birden fazla kablo ve adaptörle test ettiyseniz ve yine de şarj yanıtı almıyorsanız, soket kendisi arızalanmış olabilir. Şarj sırasında aşırı ısınma. Hasarlı bir şarj soketi, kötü bağlantılar oluşturabilir ve fazla ısınma yapabilir.
Telefonunuz veya şarj cihazınız şarj sırasında olağan dışı şekilde ısınıyorsa, bu sadece rahatsız edici değil, aynı zamanda tehlikeli olabilir. Fiziksel hasar, bazen sorun görünürdür. Yakından baktığınızda bükülmüş pimler, korozyon veya portta sıkışmış yabancı cisimler görüyorsanız, bu durum basit bir temizlikle düzelmeyebilir ve değiştirilmesi gerekebilir. Şarj soketinin hasar görmesinin nedenleri. Birçok faktör, şarj soketinin arızalanmasına neden olabilir. Sürekli takma ve çıkarma, zamanla mekanik aşınma, bağlantıları gevşetir. Toz ve kir birikmesi, cebinizdeki toz veya portta biriken kir, doğru bağlantıyı engeller. Nem maruziyeti, su damlaları veya ter gibi küçük sıvılar, hassas pimlerin korozyona uğramasına neden olabilir. Ucuz veya uyumsuz şarj cihazları kullanmak, kalitesiz kablolar, portu fiziksel olarak zarar verebilir. Kazara baskı uygulamak, kabloyu sert bir şekilde çekmek veya telefonu garip pozisyonlarda kullanarak şarj etmek, iç bağlantıları bükebilir. Sadece kir mi? Zarar değil. Şarj soketinizi değiştirmeden önce, sorunun yalnızca soketteki kir veya tozdan kaynaklanıp kaynaklanmadığını kontrol etmekte fayda var. Tıkalı bir port, genellikle bozulmuş bir soketin göstergesiyle aynı belirtileri verebilir. Örneğin gevşek bağlantılar veya düzensiz şarj. Bu güvenli temizlik yöntemlerini deneyebilirsiniz. Bir diş pamuğu veya yumuşak bir fırça ile nazikçe kirleri çıkarın. Kompresörlü hava, tozları üfleyerek çıkarabilir. Elektronik temizleme macunu, kirleri temizleyebilir. Eğer temizlik, doğru şarjı geri kazandırıyorsa, soketiniz hala iyi durumdadır. Ancak temizlikten sonra sorun devam ediyorsa, değişim zamanı gelmiş demektir. Ne zaman değişim gerekir? Şarj soketini değiştirmeniz gerektiği zamanlar şunlardır. Telefon, birden fazla kablo ve adaptör denemenize rağmen şarj olmuyorsa, kablo kolayca çıkıyor ve bağlantıda kalmıyorsa, temizlik yaptıktan sonra bile şarj işlemi kesintiye uğruyorsa, bükülmüş pimler veya korozyon gibi görünür hasar varsa, soket şarj sırasında aşırı ısınmaya neden oluyorsa, bu aşamada genellikle tek güvenilir çözüm değişimdir. Kendi başınıza değiştirebilir misiniz? Teknik olarak, şarj soketinin değiştirilmesi evde, telefon tamiri konusunda deneyimi olan kişiler için mümkündür. Bu işlem, telefonu dikkatlice sökmeyi, eski soketi lehimlemeyi ve yenisini takmayı içerir. Ancak, bu hassas bir görevdir ve özel araçlar gerektirir. Çoğu insan için, işi profesyonellere bırakmak daha güvenlidir.
Yetkili servis merkezleri veya deneyimli tamir teknisyenleri, soketi hızlı bir şekilde değiştirebilir ve telefonun geri kalan kısmının sağlam kalmasını sağlar. Gelecekteki şarj soketi problemlerini önlemek. Bir kez şarj soketiniz onarıldığı veya değiştirildiğinde, mümkün olduğunca düzgün çalışmasını sağlamak isteyeceksiniz. İşte bazı basit ipuçları. Kaliteli şarj cihazları ve kablolar kullanın. Ucuz taklitlerden kaçının. Nazikçe takıp çıkarın. Kabloları sert bir şekilde çekmeyin. Telefonu şarj ederken kullanmamaya çalışın. Bu, sokete baskı uygular. Portu temiz tutun. Düzenli olarak kontrol edip temizleyin. Nemden koruyun. Telefonunuzu sudan ve nemli koşullardan uzak tutun. Bu alışkanlıklar, yeni şarj soketinizin ömrünü önemli ölçüde uzatabilir. Son düşünceler. Arızalı bir şarj soketi sinir bozucu olabilir. Ancak iyi haber şu ki, uyarı işaretleri kolayca fark edilebilir. Şarj cihazınız gevşek hissediyorsa, sadece belirli açılarda çalışıyorsa veya hiç şarj olmuyorsa, muhtemelen soketinizi değiştirme zamanı gelmiştir. Bazen sorun sadece kir olabilir ve temizlenebilir. Ancak problem devam ediyorsa, profesyonel bir değişim en güvenilir çözüm olacaktır. Şarj portunuza dikkat ederek, kabloları nazikçe kullanarak ve kaliteli aksesuarlar tercih ederek bu sorunu gelecekte önleyebilirsiniz. Bir dahaki sefere telefonunuz şarj olmakta zorlanıyorsa, dikkatlice izleyin. Şarj soketiniz size değişim zamanı geldiğini söylüyor olabilir. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.